Show TV'nin fenomen yapımlarından biri haline gelen Baba dizisi, 6. bölümüyle ekrana geldi. Başrollerinde Haluk Bilginer, Tolga Sarıtaş, Hakan Kurtaş ve Özge Yağız gibi isimlerin yer aldığı dizi, yine seyirciyi ekrana kilitledi. Anadolu kasabasında yaşayan Saruhanlı ailesinin mütevazi hayatının değişimini konu alan Baba dizisi, reytinglerde yüzleri güldüren seviyelere ulaşırken, Emin Saruhanlı karakterini oynayan usta oyuncu Haluk Bilginer ile, oğlu Kadir karakterini oynayan Tolga Sarıtaş'ın sahneleri, her zaman olduğu gibi yine dikkatleri üzerine çekti. Göze çarpan hatalarıyla gündeme gelen dizinin, 7. bölüm ön izlemesi yayınlandı. Baba dizisine hiç yakıştırılmayan sahnenin yer verildiği ön izleme, tepki çekti. Dizide, evli olan Özge Yağız'ın oynadığı Büşra Saruhanlı'nın, Hakan Kurtaş'ın oynadığı İlhan Karaçam karakteriyle öpüşmesine, vatandaşlar, bu sahneyi nasıl yayınladınız, sözleriyle tepki gösterdi. Ön izlemesi tepki çeken Baba dizisinin 7. bölümü 29 Mart Salı akşamı, ekrana gelecek.